Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte PKXD'de gözü kapalı pet takası yapacağız. O zaman geçelim. Bu videoda kardeşim benimle olacak. PKXD oynamıyor ama bir videoluk geldi. Ona birkaç petim vermiştim. Güzel pet olsun diye. Başlayalım. Şimdi hemen ona istek atıyoruz. İnşallah ben karlı olurum. Evet, geldik. İniyorum. İniyor muyum? Bu arada yanımızda yardım eden birisi de var. Evet, dokunacağım. Çok aşağı inmek istemiyorum. <gasps> Kendi de basmış ve benim bu turda şanslı olan. Hadi hadi kabul et hadi. Evet, bekliyoruz. Evet. Evet, ilk turun kazananı biziz. Evet, şimdi tur 2'ye geçeceğiz. Şimdi bir tane takipçim var. Evet, şimdi birlik hacına verebileceğim pet olarak huysuz ayıcı vereceğim. Ve bakalım. Arkadaşlar, şimdi birlik ayıcından vazgeçtik. Yaygın istiyor. Gözü kapalı takas videomuzu bir tane böyle bir anı geldi. Şimdi devam edelim takasımıza. Evet. Şimdi başlayalım. İniyorum inşallah. Biraz ortalara gideceğim. Buralardan seçeyim artık. Ah, bu ne? Mecbur kabul edeceğiz. İkinci turun kazananı da o oldu maalesef. Burada da takipçimiz var. Fotoğraf çekiniyoruz şu an. Evet, tur 3'e geçemedik. Şimdi bir daha. Evet, başlıyoruz. İnelim inelim. Bu sefer aşağılardan vermeye karar verdim. <gasps> Çok güzel. Çok değerli bir pet. Nasıl aldım bilmiyorum. Ama çok değerli. Hemen kabul et. Çok güzel. Hayır. Alamaz. Gidiyor. Arkadaşlar, şu an gitti. Biri de var.
Efendim. Arkadaşlar o takastan hemen çıktık çünkü gördüğünüz üzere kendi kaçtı. Petini bana vermek istemedi. Onu bulmamız lazım. Dünyamızda gözüküyor arkadaşlar ama arıyorum bulamıyorum şu an. Büyük ihtimal saklandı. İnşallah buluruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok üzgünüm çünkü kendi kaçmış yani. Bu yüzden de peti alamıyoruz. Maalesef kendi mızıkçılık yaptı ve bu yüzden videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar videoyu kapatmadan bir şey daha söyleyeyim. Kendiyle daha çok video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Veya tek gelmesini istiyorsanız bunu da yorumlara yazın. Bay bay.